Sihirli Bahçem'e hoş geldiniz. Ben Şükran Karabulut. Yeni videomla karşınızdayım. Kanalımı takibe almayı ve videolarımı beğenmeyi unutmazsanız çok çok sevinirim. Hatta öne çıkara basarsanız yeni bir video paylaştığımda hemen haberdar olursunuz. Çünkü ben sizlerle böyle gelişmeleri de paylaşacağım her seferinde. Öncelikle bu iki tane durumu çok iyi olmayan orkidelerin bakımını yapacağım. Ama onlardan önce şöyle geçen videomda bir gene öyle bir orkidem vardı. Bakın onu ya güneş yanığı vardı hatta şöyle şurada duruyor. Onu çıkardım. Öyle lekata diktim. Lekatta bakımını yapıyorum. Neler mi yapıyorum diye sorarsanız şöyle çok az aşağısına su veriyorum. Çünkü bunu da verebiliriz. Mesafe biraz çok olduğunda şöyle altı hep bir suda duruyor. Suyum neli? Sıvı, orkide besinli. Değişik başka bir şeyler vermiyorum. Bir de ne yapıyorum? Her gün gibi şöyle bir fısfıslıyorum yaprakları gene. Şimdi zaten böyle bir durum var. Bunda hep bir telaşlanıyorsunuz. Kök kalmadıysa bunu unutmayın. Kök kalmadıysa bir orkidenin zaten çoğu yapraklarını açacak. Önemli olan yeni yaprak veriyor mu? Yeni kökler geliyor mu? Gelişme var mı? Şimdi bunu 15 gün olduğunu şimdi daha çıkarmayacağım. Daha 15 gün oluyor bunu diktiğim. Hatta videoyu da paylaştım o günü. Bunu çıkarmayacağım. Hatta hatırlarsanız bunu çıkarırken birden ödüm koptu çünkü ufacık bir örümcek çıkmıştı. Onun için ben ne diyorum? Alırken bir dikkat ediyoruz ama olabiliyor. Gene içinde bir şey vardır. Yeni bir çiçek, yeşil bir bitki aldığınızda ne olursa olsun aslında aldığınızda bir buçuk ay öbür bu bütün çiçeklerin yanına koymayın. Bit olabilir, her şey olabilir. Bu sefer ne oluyor? Bütün bitkilerinize bulaşıyor. Onun için bir ay, iki ay şöyle bir onu uzakta tutun. Gidişatına bakın. Ondan sonra öbürlerin yanına alın. Orkide toprağı, saksısı yeni alındığında hemen değiştirilir mi? Ben evet diyenlerdenim. Buna çok karşı çıkanlar da var. Doğru yapılırsa hiçbir şey olmuyor ve siz bir bütünü kurtarabiliyorsunuz. Yapılmadığında çünkü kökler çürümeye başladıysa çiçekler bunun gibi hep böyle çok güzel açıyor, açıyor, siz anlamıyorsunuz. Yaprakları da iyi. Bir de yaprakları kötü diyorsunuz. Bir de bir baktığınızda ben diyorum hani mesela köklere bakın, hiç kök kalmamış. Onun için hani olur ya üreticiden çıktığında belki bir iki tane kökü çürüktür. Başından biz bunun bakımını yapıp saksı değişimi yaparsak bir bütünü kurtarıyoruz. Ha tabii belli bir bakma Prosedürü var. Onlara dikkat etmeniz gerekiyor. İşte köklere zarar vermeyeceğiniz, çürük kök varsa hemen saksıya dikmeyeceğiniz, ıslak toprak kullanmayacağınız, hemen can suyunu vermeyeceğiniz. Bunu mesela ben bir gün iki gün dışarıda bırakıyorum. Evet, bir cam kavanozun içine koyuyorum. Arada bir köklerini fısfıslıyorum, yapraklarını fısfıslıyorum. Nem veriyorum. Su içine bırakmıyorum. İki gün sonra toprağına koyuyorum ama can suyunu gene vermiyorum. Düşünün, sizin şurada bir kesiğiniz var ve siz o kesiği hep ıslıyorsunuz. Ne oluyor? Yara kapanmıyor. Hatta yaranız daha da çok açılabilir. Yani o önemli bir püf nokta. Evet. Onun için bu böyle şimdi mutlu. Şimdilik burada bu yaprağı var. Ben bıraktım. Kendi sağ dedim. Kesmedim. Biliyorsunuz yaprak kestiğinizde de hemen toz tarçınla oraya sürün ki oradan mikrop, bakteri bir şey kapamasın. Kökleri kesinlikle lütfen tarçın sürmeyin. Şimdi evet, şimdi burada benim böyle iki tane. Ha, şunu da göstereyim. Ya şu Odontoglossum'un çok güzel ya. Bunu da canlı yayında mı? Ya canlı yayında ya bir videomda Lecat'a diktim. Bakın çok güzel toparladı. Şu filizi yeni. Gerisi çok sağlıklı değildi. Güzel güzel kök veriyor. Bunun da sulanma zamanı geldi. Hadi onu da hemen şöyle hafif. Kış şu an bu video çektiğim an Kasım ayı. Kasım olduğuna saksısında, dış saksısında normalde hidrokültürde dış saksısında bir parmak kadar su bırakılıyor. Havalar serin olduğuna bu geçiş dönemde ben onu yapmıyorum. Şöyle suladım. Bir de önemli bir noktayı daha değineyim. Yaprak silme. Mesela ben orkidelerin küçük yaprakları böyle hep nemli bir pamukla siliyorum. Arada baktınız ev bir yapışkanlık var, evde böcek var gibisi, o zaman sirkeli pamukla silin. Sirkeyi, organik sirke olursa iyi olur. Elma sirkesi mesela. Sulacık şeyden sonra silin. Yapraklar büyükse tabii ki daha büyük bir şeyle silebilirsiniz. Ayrı bir kere silin ki tozun üstünden alın. Çünkü yapraklardan çoğu bitkiler yapraktan nemi alıyor. Bir de fotosentez özelliği işte yapraklardan oluyor. Hani doğada olsa dışarıda olsa bunlar rüzgarla, yağmurla yıkanıyor, siliniyor. Ama bizde ne oluyor? Toz üstüne geliyor evde. Bir de fıs fıslıyoruz. Yani üstü böyle kapanıyor. Hava alması ve fotosentez için alması o besini alamıyor. Onun için unutmayın, yapraklarını da silelim. Bakın benim Aslında korkuyorum da onları yaklaştırma. Bakın bu da böyle biraz problemliydi ama devamda iyi gidiyor. Bunları arada sizinle böyle paylaşayım. Önemli olan bakın şuraları kurumuş. Su, bunda suya ihtiyacı var. Ucu yeni yeşil canlı kökler geliyor. Şimdi çiçek dalı diyeceksiniz. Mesela bu böyle minnikken daha çiçek dalı veremez. En azından 5 tane sağlıklı yaprak gerekiyor ama bunları hep parantez içinde söylüyorum. Çünkü biliyorsunuz kaykinin içinden bile çiçek dalı verenler oluyor. Onu da şöyle aldım. Bu da çok güzel gelişiyor. Bunun şu aradan zorla geliyor biraz çiçek dalı geliyor. Kök mü dal mı tam da şey demedim gene. Kök gibi de. Bakın gördüğünüz gibi bu da kuru. Onun da suya ihtiyacı var. Saksı zaten hafif. Ben bir suluyorum da sonrasından da bunların hepsini bir de yapraklarını da silerim. Şöyle şimdi alt tabanda çıkan su dursun. Bir tek ne yapmıyoruz? İşte bir parmak kadar suda tutmuyoruz. Hele hele şuna bakın, çok güzel bir çiçek dalı verdi. Yok. İkinci dal da geliyor diyecektim. O bir kökmüş. Bunları hep videolarımda saksılarını değiştirdim. Kimisi sağlıklı, kimisi sağlıksız olanları böyle beraber yenileyip bakıyoruz. Saksı çok önemli. Altı düz saksıları gerçekten tercih etmeyin. Mikalar kim zaman gerekiyor o zaman mikaları bol bol delin ama mikanın da o altı düz olanı değil. Hele o tabakları yapışık olan saksılar var ya, havasız kalıyor. Bakın orkideyi ne öldürebilir? Kökleri neler çürütüyor? Yanlış toprak çok ıslak kalıyorsa hava alamıyor. Yani hava alması önemli. Onun için toprak çok önemli. Onun için ben bu lekatı da çok sevdim. Bunlar böyle, bunların arasında kökler çok güzel gelişiyor. Bunların içinde hava delikleri olduğuna ne diyorlar ona, oksijen verme özelliği var bunların. Suyu tutuyor, hafif hafif yavaş veriyor. Onun için orkide, çiçek, bitki bakımınız gerçekten çok daha rahat oluyor. Şimdi burada böyle bir vatandaşım var. Onu ben bir dakika, onun şimdi saksısını değiştireyim. Nasıl neler karşıma çıkacak bakalım, göreceğiz beraber. Şimdi şu tabağını aldım. Her zaman ne yapıyoruz? Yani bunda zaten çok bir şey yapmaya da gerek yok. Aa, birbirine girdiler. Şöyle şöyle yapıp. Şimdi alta geçtiğinde köklere dikkat etmeniz gerekiyor ama bunun zaten kökü çürükmüş. Heh. Şöyle. Biliyorsunuz bunları atmayın. Bu biraz yıpranmış ama bunları atmayın. Bunları tekrar bulaşık makinesinde ya da yüksek ısıda yıkayıp kullanabilirsiniz.
Şimdi bunun, evet, bunun çok güzel. Bunun işte şeyi bırakılmış. İçinde süngeri var. Süngerin ortamı da çevresi ne olmuş? Çürümüş. Şimdi ben bunu da bilemeyeceğim bile. Ne yapalım bakalım. Şöyle. Yani gördüğünüz gibi çiçekler aslında baktığınızda güzel değil mi? Ama alt hayatı işte bayağı bir kötü. Yani bunu dikersiniz. Kimi zaman şu kökleri dikiyorsunuz ama bunlar hava kökü. Bunlar zaten dışarıda kalması gerek. Onları toprağın içine gömmüyoruz. Şimdi tam şey diyecektim. Yani şu an ben buna baktığımda hiçbir canlı, hiç şeyli bir şey yok. Ben bunda ne deneyeceğim? Öncelikle onu şöyle bir suya bırakıyorum şurada. Şöyle suyum da dursun. Azıcık bir yumuşasın. Yani Arap sabununla evet köklerini yıkayabilirsiniz. Arap sabununla sıvı Arap sabunu suyla karıştırıp ne için yıkıyoruz? Dezenfekte etme amaçla yapıyoruz onu. Bunu öyle yaptık. Evet, şimdi geçelim. Buna da bir bakalım. Bunun dalları da kurumuş. Bu yazık iyice bakımsız kalmış. Ama kökleri daha bir umut verici. Çünkü ne için diyeceğim? Çünkü içinde bunun da şey duruyor. Bakın sünger duruyor ama sünger kupkuru. O süngerleri ne için yapıyorlar? Aslında üretici o süngerleri oraya koyuyor ki üretici de bunlara saatınla veriliyor suyu. Saatınla besini veriliyor. İşte şu ortadan veriliyor ki çok güzel gelişsin diye bunlar minicikken. Yani aslında o süngerlerin bir de böyle bir kafesleri var. O kafeslerde çok dikkat etmek gerekiyor ya. Ben şimdi onu kesip almayı düşünüyorum. Çünkü dışında kökler var. Kökleri de zarar vermeyelim. İyi, sağlıklı kökler görüyorum orada. Gördüğünüz gibi bu iyice tıkır tıkır kuru olduğundan şansı varmış. Köklerine bir şey olmamış. Bunun bir tek çiçek dalları kurumuş. Evet, şimdi bu güzelim iyice dolanmış şey köklere. Nasıl çıkaracağız? Şimdi böyle sağlam bir makasla Bundan bayağı bir sağlam şey etmişler. Şöyle bırakalım. Zaten çiçek dalları da onun iyi değildi. Yani köklerine zarar vermek istemiyorum ama o da buradan çıkmayacağım diyor. Dolanmış iyicene. <laughs> Heh, şuradan oradan da kurtardık. Bu da buradan çıktığında oradan bir tane hafif çekmiş kökü aldım. Şöyle onu da buradan geçirirsek şöyle. Evet, bunun da güzel güzel çıkardık. Şimdi bunu da suya koyacağım. Sonradan devam edeceğiz. Bakalım neler olacak. Evet, güzelce yıkadım. Bunun başlamışım biraz köklerini. Evet, köklerini budadım. Sağlıklı kalan köklerini, çok bir şey de kalmadı, hava kökleri var. Onları bırakacağım. Böyle bir iki gün bunu ben kurumaya bırakacağım. Hemen dikmeyeceğim. Sonrasında dikerim. Şimdi bunun çiçek dalları iyi. Çiçek dallarına hiç dokunmayacağım ama şu çiçek dalları, aman yaprağını şuradan alabiliriz şöyle. Çünkü ben bunu lekata dikme düşünüyorum. Alt yaprakları zaten bir hafif sararma var. Hem toprağa da giremeyecek ona. Şöyle şuradan almış olurum. Şöyle. Şöyle. Evet. Çok güzel. Buna da bakalım. Bunun kökleri daha iyiydi. Çiçek dalları gitmiş. Öncelikle onlardan başlayayım. Buna iyice alttan budanacak. Çünkü iyicene gitmiş. Şöyle sopasıyla beraber aldım. Güzel yıkandılar. <laughs> Yani bunun baktığınızda gerçekten öyle çok büyük bir problem yok. Daha güzel. Çürük kökler nasıl oluyor? İçi boşsa o kök çürük. Yani sararmış kökleri de bakın bunu da burada sararmış var. Sararmışları hemen çürümüş diye lütfen uzaklaştırmayın. Yalnız çok güzel vakit ayırın. Yani köklerini çevire çevire işte tüm çürüklerini gerçekten uzaklaştırın. Kuru varsa kuruları da Şöyle. Ondan sonra ne dedim? Ben bunu 2 günlüğüne dışarıda bırakacağım. Şöyle bir bakıyorum. Ha, bu zaten gitmiş. Şöyle bir şey var. Aslında şunu şuradan alacağım. Kök budama diye bir şey de var. Nasıl olsa bu 2 gün duracak ya dışarıda. Şöyle. Şimdi bu kök budamada taraftarı var. Karşı olanlar var. Ben gerektiğinde zaman zaman yapıyorum. Hele şöyle üstüne doğru bol şey dışına taşan kökler varsa odunumsu yeri oluyor. O zaman lütfen gerçekten hiç etmeden bence yapabilirsiniz. Bakın şunun da şuradan iyi değilmiş. Evet. Bakın bunları aldım. Evet, şöyle alttan da baktığımızda genel olarak iyiler. Yalnız şu çok uzun. Onu da buradan aldım. Bu şimdi 2 gün ben bunu dışarıda bırakacağım. Azıcık bir bakalım. Kurusun. Kururken ne yapacağım ama üstüne fıs fıslım, bunun arasını fıs fıslım. Yani şöyle bir şeyin içine koyabilirsiniz. Bakın şöyle bir şeyin içine koyun. Fıs fıslayın, o kadar. Evet, devamı gelecek. Tekrar hoş geldiniz. 2 gün kurutmaya bıraktım orkidelerimi. Şimdi onları dikelim bakalım. Önce hanginden başlayayım? Kökü az olandan başlama düşünüyorum. Onu nasıl dikerim? Onu şuna dikmeye karar verdim. Evet, köklerini ne yaptım ben arada hep bir fıs fısladım. Yaprakları da fıs fısladım. Şimdi dikerken de çok az gene fıs fısladım. Ne için diyeceksiniz? Çünkü dikerken de kuru kökleri dikerken zarar verebiliriz. O kadar aslında o konu da basit. Şöyle. Lekada dikeceğim. Su kültürü yapmayacağım. Bunun içinde canlandırma istiyorum. Şöyle yukarı doğru kaydırdık. Sonradan ne yapıyoruz? Bir orkideyi dikerken, evet, önünüzü şöyle açayım. Biliyorsunuz şöyle çevirerek ve normalde ne yapmıyoruz? Hava kökleri tabii ki her zaman dışta kalıyor. Hava kökleri içine dikmiyoruz. Adı üstünde hava kökü. Şimdi ben bunun yanına önce bir şöyle şu genişlerden koyacağım. Çok kökü olmadığından öyle yapıyorum. Şöyle arasına da tutunsun diye şu orta boydan. Evet, lekata dikmek çok kolay. Alttan şöyle iki parmak kadar bir lekatı koyuyoruz. Drenaj yapıyoruz. Ondan sonra güzelce bitkimizi koyuyoruz üstüne. Ondan sonra böyle yandan yandan vererek güzelce, evet, biraz yanda kaldı. Şöyle.
Dikiyoruz. Elimizde de sonradan yardımlarız. Şöyle şöyle yapalım. Bunu şöyle hava köklerinin dışında bırakıyorum. Şu taraftan da şöyle hafif yana alarak. Şimdi ne mi var? Şimdi dikkat etmemiz gereken bir tek nokta var. İşte o çürümeye devam etmeyecek. Ama biz ne yaptık? Önledik. 2 gün kurutmayı bıraktık dışarıda. Çok hafif fıs fısladık. Lekatlarım şu an kuru. O da çok önemlidir. Sularken şu an kış dönemi, Kasım ayındayım. Çok fazla yazın gibi dış tabanda su bırakmayacağım. Bırakmıyoruz. Bir önceki videomda da A'dan Z'ye bayağı bir güzel anlattım. Hani lekatlı bitki, orkide nasıl bir bakım istiyor. En önemlisi bitkinizi tanıyın, evinizi tanıyın. Zaten evinize göre bir şeyler evinize alın. Evet, bu da böyle güzel oldu. O bir tek sulanacak. Evet, çiçek dalı da şuradan tekrar bağlayalım. Çiçek dalında bir şey diyeceğim. Şimdi bitkilerimiz hep, orkidelerimiz yeni çiçek dalı veriyor. Onları illa zorlayıp da böyle tutturacağım diye, düz çıksın diye zorlamayın. Mesela şu gibi. Bırakın. Zorladığınızda kopuyor. Koptuğunda da kurtaramıyorsunuz. Bir tek bir bardak suyun içine koyun, orada açmaya devam eder. Şimdi bunun çiçek dallarını da kestim. Çünkü çiçekler geçmişti. Onu bayağı normal dikeceğim. Şimdi büyük boy lekat kullanıyorum. Gördüğünüz gibi altına 2 parmak kadar koydum. Sonra yerleştiriyorum. Ondan sonra şöyle çevirerek onlar zaten çok güzel yerini buluyor. Kuru olursa bu ara kökler kırılma, zarar alma alırlar ve zarar aldıktan sonra işte maalesef ne oluyor gene? Ne diyorsunuz? Çürüme oldu. Çürüme işte ondan oluyor. Şöyle. Bunu şimdi düşündüm de aslında bir büyük saksıya da dikebilirdim ama şurada hazırladım aslında, bakın şöyle. Onu da size birazdan göstereyim ne hazırladım. Büyük boy saksı eminim hepiniz şikayetçisiniz. Zor buluyor. Mikaları da hemen öyle kullanmayın. Ben bir yol buldum. Onu uyguluyorum. İyi oluyor.
Şöyle. Çok keyifli oluyor. Aslında orkide bakımı hele lekatta bir daha hiçbir derdiniz, probleminiz olmuyor. Şöyle. Oh, ne güzel oldu bakın. Şimdi budamadan önce ben bunu bayağı köklerini bir de budadım ya. Budamadığımdan bir büyük saksı hazırladım önce. Sonradan karar verdim budamaya. Bakın şimdi budayınca bu yetti. Sade basmadan kimi zaman o lekatları açık yerine yerleştirme yapabilirsiniz. Şöyle. Oh, çok güzel oldu. Maşallah diyelim. Şimdi ben ne hazırladım? Onu da böyle bunu altlık bunu yapacağım. Dış tabaklarım çünkü benim saksılarım yetmiyor. Ona ne hazırladım ben? Mikalar oluyor ya. Mikalar işte ne için iyi diye bakın. Düz geliyor. Orkide saksısının şu an boşta yok. Şurası tümsek geliyor ya, oradan hava alması için orkidenin kökleri bol bol hava alması gerekiyor. Onun için de aşırı büyük bir saksıya hiçbir zaman dikmeyin. Çünkü boğuluyor, yani toprağın içinde boğuluyor kökler. Hani yer bulamıyor, çıkış ışık da gene alamıyor, aydınlık da alamıyor. Şimdi bu böyle olunca tornavidayı ben ne yaptım? Eşim duymasın, onu da mahvettim herhalde. Aygazda ısıttım, delik deldim. Biraz zor oldu. Böyle deldim güzelce. Altına da delik daha delebilirdim. Bunun vardı. Dış saksısı böyle cam var bir tane. Onu ayarladım. Taş koydum ki bunu buraya koyduğumda havada kalsın. Hani alttan gene bir hava sirkülasyonu olsun diye. Evet, bu da bir fikir. Evet, inşallah videom hoşunuza gitmiştir. Kanalımı da takibe almışsınızdır. Kendinize çok çok iyi bakın. Şükran ve özlem duyduğunuz her şey sizlerle olsun. Hoşçakalın.